David HİLBERT kimdir? David Hilbert, Alman matematikçi 23 Ocak 1862'de Prusya'nın Königsberg şehrinde doğmuştur. İlk, orta ve yüksek tahsilden sonra 1884'te Königsberg Üniversitesi'nde doktora çalışmasını tamamlamıştır. David Hilbert'in matematiğe katkıları. Geometriyi bir dizi aksiyona indirgeyen ve matematiğin biçimsel temellerinin oluşturulmasına önemli katkıda bulunan Alman matematikçi David Hilbert, integralli denklemlere ilişkin çalışmalarıyla fonksiyonel analizin 20. yüzyıldaki gelişmesine öncülük etmiştir. 1897 yılında cisim kavramını ve cebirsel sayılar cisminin kurumunu kurmuştur. 1890 yıllarındaki ilk çalışmaları sırasında cebirsel geometri ve modern çevirisi önemli bir rol oynayan çok terimli idealleri kuramının temellerini atarak invariantlar kuramının temel kanunlarını ortaya koymaya başarmıştır. 1899 yılında Geometrinin Temelleri adlı eserini yayınlamıştır. Somut görüntülere başvurmaktan kaçınan Hilbert, noktalar, doğrular ve düzlemler diye adlandırdığı üç nesne sistemini matematiğe sokmuştur.